Evet arkadaşlar, hani bugün günümüzde de böyle ağaçlara falan böyle duvarlara yazı yazıyoruz ya. Aslında bu bir gelenek. Niye demeyin. Bakın çok ilginç bir şey göstereceğim size. Şu anda bu bir sütun. Sultanahmet Camii'nde avluda bulunan bir sütun. Ve sütunun kemerinde arkadaşlar, bilmiyorum görebilecek misiniz ama böyle yazılar var. Hatta şu an gözüküyor, evet. Şöyle yazılar var. Yine burada böyle ee, bakın yazıları görebiliyorsunuz. Bunlar arkadaşlar zamanında işte insanların duygu düşüncelerini yazdıkları yazılar. Yani eskilerin tabiri caizse WhatsApp konuşmaları veyahut da işte bizim şimdiki duvarlara yazı yazdığımız gibi o zamanki insanlar da işte bin altı yüzlü yıllarda böyle taşların kemerlerine yazılarını yazıyorlardı. İşte bakın şöyle biraz daha net göstereyim. Şurada bir şey yazıyor. Bunun gibi çok örnek var Sultanahmet Camii'nde. Bunu sizlere göstermek istemiştim.